Merhaba arkadaşlar, ben leaflook ve bugün Batıkan'a gerçekten bir kamera şakası yapacağız. Nasıl olacak? Şu an Batıkan burada gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi şu an odada oturuyor. <clears throat> Oyun oynuyor. Ve onu bu sefer gerçekten <clears throat> Nerf'le ıslatacağım. Şu an hiçbir şeyden haberi yok. Orada kendi kendine yazık çocuk oyununu oynuyor. Hadi yapalım. Bir dakika, saati takayım koluma. Tamamdır. Şimdi önceden aldığımız bütün dersler, yani bütün size söylediğim her şey geçerli. Küçük bir kamera gizli bir yerde kalacak. Şu an bu ekrandan da izleyebiliyorum Batıkan'ı. Şu an LOL oynuyor. Yanında da böyle bir video video çekiyor. Bunlar benim kirli çamaşırlarım. Hepsini gördünüz fakat olsun. Daha fazla için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi oradaki kamera şu an kayıtta. <clears throat> Şimdi bu odadan çıktıktan sonra birazcık daha sessiz olmamız gerekecek. Çünkü bizi duyabilir. O yüzden sıkıntı. Hadi bakalım.
Niye böyle bir şey yaptın?
Evet. Yorumları alalım. Böyle her yerde çok güzel ıslandı. Evet. Nasıl hissediyorsun?
Üşüyorum, üşüyorum. Ay.
<laughs> Bak yarım saattir seni buradan casusluyorum.
Nereden?
Buradan.
Nerede, nereye koydun kamerayı?
Sana bu buraya oluyor mu diye, acaba olmuyor mu diye. Sen dedin oluyor diye. Oluyormuş bak. <laughs>
Ya Allah.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs>
Röntgenci.
Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.